Tarihte aşı konusunda ilk uygulamanın milattan önce beş yüz doksan yılında Çin'de bulunan Sung Hanedanı döneminde olduğu bilinmektedir. Çiçek hastalığından korunmak için ciltteki iltihaplı maddenin sağlıklı kişilerin burnunun içerisine verilmesi durumudur. İnsan ve hayvanlarda hastalık yapma yeteneğinde olan virüs, bakteri ve benzeri mikropların hastalık yapma karakterlerinden arındırılarak ya da bazı mikropların salgıladığı zehir etkilerinin ortadan kaldırılarak geliştirilen biyolojik maddelere aşı denir. Aşı, insanların hastalıklardan ve onun kötü sonuçlarından koruyabilmek için sağlam ve risk altındaki kişilere uygulanır. Aşı olan bir kişi kendisine zarar vermeyen mikrop ya da toksinleri tanır ve onlara karşı bir savunma yöntemi geliştirir. Böylece gerçek mikropla karşılaşıldığında da bu yöntemle savaşır ve kişi hastalığa yakalanmaz. Bu kişi artık o hastalığa bağışıklıdır. Bağışıklama, aşıyla önlenebilir hastalıkların ve ölümlerin önlenmesi açısından en önemli toplum sağlığı müdahaleler arasında yer almaktadır. Aşılar belirli bir hastalığa yakalanmadan önce kişilere ulaşıp onların bağışıklanmalarını sağlamak amacıyla verilir. Vücutta savunma mekanizmasını uyararak hastalık etkenini tanıyan ve bu etkenlerle karşılaşıldığında onu yakalayıp yok eden koruyucu maddelerin yani antikorların oluşmasını sağlar. Bu şekilde aşılanan kişi aşılandığı hastalıklara karşı bağışıklı yani dirençli olur. Oluşan direnç genellikle ömür boyu vücutta kalır ve hastalık etkeniyle karşılaşınca onu etkisiz kılmak için daima savaşır. Ülkemizde aşı üretimi için çalışmalar ilk Osmanlı İmparatorluğu döneminde başlamıştır. bin yedi yüz yirmi bir yılında İngiltere Büyükelçisi'nin eşi Lady Mary ülkesine yazdığı bir mektupta İstanbul'da çiçek hastalığına karşı aşı yapıldığını hayretle bildirmektedir. Bu mektup aşı yapımına ilişkin ulaşılmış en eski belgedir. Aşı üretim çalışmalarını yürütmekte olan Louis Pasteur çalışmalarını sürdürebilmek için dönemin devlet başkanlarına maddi katkı için yazı yazar. Yazılardan birinin ikinci Abdülhamit'e ulaşması sonrasında ikinci Abdülhamit yardım yapabileceğini ancak çalışmalarını İstanbul'da sürdürmesini ister. Bu teklif Pasteur tarafından kabul görmeyince ikinci teklif oluşturulur. Pasteur'e Mecidiye nişanı ile birlikte on bin altın yollanır. Aynı zamanda Osmanlı'dan üç kişinin de yanına asistan olarak yerleştirilmesini ister. Askeri Tıp Mektebi'nden müderris Alexander Zeoros Paşa'nın başkanlığı altında Kaymakam Doktor Hüseyin Remzi ve Kaymakam Veteriner Hüseyin Hüsnü Bey'in gönderilmesine karar verilir. Daha sonra bu ekip çalışmaları temel teşkil etmesi için kuduz mikrobu enjekte edilmiş bir kemik iliği ile Osmanlı'ya geri döner. bin sekiz yüz seksen yedinin Ocak ayında Zeoros Paşa'nın kliniğinde Daül Kelp ve Bakteriyoloji Ameliyathanesi kurulur. Bu kurum dünyada üçüncü, Doğu'nun ise ilk kuduz merkezi olmuştur.
Daha sonra bu merkez difteri serumu da üretmiştir. Evet, şimdi yıl bazlı gelişmelere kısaca bakalım. bin sekiz yüz seksen beş yılında dünyada ilk defa çiçek aşısı uygulaması için Osmanlı'da kanun çıkıyor. Yine aynı yıl dünyada ilk kuduz aşısı bulunuyor. bin sekiz yüz seksen yedi Ocak ayı başında kuduz aşısı Osmanlı'ya getirildi. Mektebi Terbiye-i Askeriye-i Şahane'de ilk kuduz aşısı üretildi. bin sekiz yüz seksen yedi yılında Kuduz Tedavisi Müessesesi kuruldu. bin sekiz yüz doksan iki yılında Bakteriyoloji Hane kurulmuştur. bin sekiz yüz doksan ikide ilk çiçek aşısı üretimi evi kuruldu. bin sekiz yüz doksan altıda difteri, bin sekiz yüz doksan yedide sığır vebası ve bin dokuz yüz üç yılında veteriner hekim Mustafa Adil tarafından kızıl serumları üretildi. Ve yine bin dokuz yüz yirmi yedi yılında ilk üretilen B C G aşısı ve prospektüsü hazırlanmıştır. bin dokuz yüz otuz bir yılından itibaren bin dokuz yüz doksan altı yılına kadar tetanoz ve difteri aşıları üretilmiştir. bin dokuz yüz otuz yedi yılında kuduz serumu üretilmeye başlanmıştır. bin dokuz yüz kırk yılında kolera salgını için Çin'e aşı gönderilmiştir. bin dokuz yüz kırk iki yılında tifüs aşısı ve akrep serumu üretilmeye başlandı. bin dokuz yüz kırk yedide Biyolojik Kontrol Laboratuvarı kuruldu. bin dokuz yüz ellide İnfluenza Laboratuvarı Dünya Sağlık Örgütü tarafından Uluslararası Bölgesel İnfluenza Merkezi olarak tanındı ve influenza aşısı üretilmeye geçildi. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında kuru B C G aşısının deneysel üretimi başladı. bin dokuz yüz seksen üçte kuru B C G aşısı üretimine geçildi. Kurtuluş Savaşı sırasında zor koşullar altında da hayvan ve insan aşıları üretilmeye devam edilmiştir. İstanbul'un işgali sonrasında aşı merkezi önce Eskişehir, daha sonra Kırşehir'e taşınmıştır. Aynı dönemde Afyon'da da çiçek aşısı üretilmeye devam edilmiştir. Erzurum'daki serum laboratuvarı Rus işgali sırasında Halep, Niğde, Sivas ve Erzincan'a taşınmıştır. Ayrıca Kastamonu'da da aşı üretimi yapılmıştır. Benzeri üretim Cumhuriyet döneminde de devam etmiştir. bin dokuz yüz yirmi sekizde Hıfzıssıhha Enstitüsü ile üretim merkezileştirilmiştir. bin dokuz yüz kırklı yıllara kadar tifo, tifüs, difteri, B C G, kolera, boğmaca, tetanoz, kuduz aşıları seri üretimle oluşturulmuştur.
bin dokuz yüz altmış sekiz yılında kurulan serum çiftliğinde tetanoz, gazlı gangren, difteri, kuduz, şarbon akrep serumları da üretilmiştir. Ülkede hastalıkların yok olması ile bin dokuz yüz yetmiş birde tifüs, bin dokuz yüz seksende çiçek aşısı üretimi sonlandırılmıştır. Ülkemizde aşı üretimi bin dokuz yüz doksan altı yılında D B T ve kuduz aşısı, bin dokuz yüz doksan yedide B C G aşısı üretiminin kesilmesiyle birlikte sona ermiştir. Osmanlı İmparatorluğu'nda ilk aşı üretimi ve aşı lojistik uygulaması hastalıkların önlenmesi için ücretsiz olarak devlet eliyle yürütülmekteydi. Aşı üretiminin sona ermesiyle birlikte aşılar satın alınarak temin edilmektedir. iki binli yıllarda aşıların Türkiye'de üretim konusunda tekrar ilgi artmıştır. iki bin dokuz yılında beşli karma, iki bin on bir yılında dörtlü karma üç yıllık alımı yapılırken kademeli olarak paketleme ve enjektör dolum teknolojisi ülkemize getirilmiştir. iki bin on yılında zatürre aşısı yine üç yıl alım garantisi karşılığında paketleme, enjektöre dolum yanında formülasyon teknolojisinin de ülkemize getirilmesi sağlanmıştır. Halen yerli bir firma tarafından akrep ve yılan antiserumları da üretilmektedir. iki bin on beş yılında yedi yıllık alım garantisiyle tetanoz ve difteri aşılarının kademeli olarak antijen üretimine kadar yapılması planlanmıştır. Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü tarafından halen akrep ve difteri serumu üretimi devam etmektedir. Bunun yanında hepatit A, hepatit B, su çiçeği aşısı milli aşı üretimleri de hedeflenmektedir. Bir İcat Çıkar videosunun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni icat videolarında görüşmek üzere, hoşça kalın.